Bayram demek, bereket demek. Bayram demek, mutluluk demek. Bayram demek, neşe kahkaha demek. Bayram demek, zengin sofralar demek. İşte zengin bir sofrayla bereketi anlatan başaklarla süslediğimiz K M Home Collection'ın Başak serisiyle birlikteyiz. Başak detaylı K M Home Collection'ın Amerikan servisleri ve peçetelerini yine gerçek başaklarla süsledik ve beyaz ortancıları başaklarla ayna vazoların içerisine dizdik. Altın renkli mumluklar, siyah ve altın renkli mumlar ve ayna detayları masamızın en önemli aksesuarları. Tüm sofra düzenlemelerinde renkler çok önemli. Renkleri birbirleriyle ilişkilendirmek ve ahenkle kullanmak gerekiyor. Siyah aslında çok bayram rengi olmasa da her sofraya ayrı bir asalet kattığına inanıyorum. O yüzden bu bayram sofrasında da siyahı bol miktarda kullanıyorum. Ama onu neşelendirmek için yan renklerimiz var. Örneğin altın başaklar ve bakır rengi sandalyeler bu sofranın bütününü oluşturacaklar. Bir sofrada kullandığınız boyutlar da çok önemli. Gördüğünüz gibi bu sofrada birbirinden farklı boyutlu, birbirinden farklı objeleri birbirleriyle kombinledik. Mumlar, başaklar, mumluklar, vazolar hepsi dalgalar halinde birbirine eşlik ediyor ve birbirleriyle bütünleşiyorlar. Dolayısıyla güzel bir bayram sofrası için nelere dikkat edeceğiz? Boyutlara, Renklere ve onların birbiriyle olan kombinlerine. Kullandığınız aksesuarlar birbirinden farklı olabilirler. Bu sofradaki gibi tıpkı kristaller, aynalar, altın renkli küçük detaylar birbirine nasıl eşlik ettiyse birbirinden farklı objeleri de siz de birbiriyle eşitleyebilirsiniz ve kombinlerle muhteşem sofralar yaratabilirsiniz. Bazen küçücük bir detay sofraya bambaşka bir anlam katar. İşte bu sofrada da küçük bir cam vazonun içerisinde minik bir hasır iple bağladığım başaklar sofraya bambaşka bir ambiyans katıyorlar. Bu küçük vazoyu Amerikan servisin sol köşesine yerleştiriyorum ve tüm sofradaki başaklarla ve başak desenleriyle kombinliyorum. K M Home Collection'la mutlu sofralar olsun, bayramınız kutlu olsun.